Ereğli Demir Çelik Fabrikası'nın bacalarından çıkan kontrolsüz dumanlar şehrimize zehir solutuyor.
Ereğli ilçesinde faaliyetini sürdüren Ereğli Demir Çelik Fabrikaları bacalarından çıkan ve gökyüzünü çamur rengine bulayan gaz salımı tepkilere yol açmıştı. Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Milletvekili Doktor Eylem Ertuğrul, kentte yaşanan hava kirliliğini defalarca Çevre Şehircilik ve İklim Bakanlığı'na gündeme getirdiklerini ancak bakanlığın yanıtsız kaldığını söyledi.
Her sabah gökyüzüne baktığımızda maviyi değil kahverengiyi, griyi görüyoruz. Son dönemde vatandaşlarımız sosyal medya paylaşımlarında ya da sık sık bize ilettikleri fotoğraflarda bu kirlenmeyi kanıtlıyorlar.
Zonguldak'ın zehir soluduğunu ifade eden Milletvekili Ertuğrul, ne yazık ki çözüm adına somut bir adım hala atılmış değil. Hava kalitesi istasyonları büyük sanayi tesislerinin olduğu bölgelerde ya çalıştırılmıyor ya da sağlıklı veri sunmuyor. Özellikle son günlerde Erdemir'in faaliyetleri kentteki hava kalitesine yine ciddi zararlar veriyor. Zonguldak zehir soluyor. Bu konuyu mecliste defalarca gündeme getirdik. Ancak ilgili bakanlıklardan tek bir somut cevap bile alamadık. Zonguldak halkı sağlıklı bir çevrede yaşam hakkından vazgeçmeyecek. Bu mesele bizim için vazgeçilmezdir dedi.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın hava kalitesi ölçüm istasyonları ise tüm itirazlarımıza rağmen yalan söylemeye devam ediyor. Ereğli yılın 200 günü kötü hava soluyor. Temiz hava lüks değil, en temel yaşam hakkımızdır. Çevre Bakanlığı, gereğini yapın artık, artık yeter, gerekli önlemleri alın. Buradan OYAK yönetimine de sesleniyorum. Artık yeter, Erdemir'in yatırım bütçesini artırın ki çevre sağlığını koruyacak yatırımlar daha hızlı hayata geçirilebilsin. Halkımızın sağlığı daha fazla tehdit edilmesin. Sanayi karı uğruna ciğerlerimiz artık feda.